Arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Poyraz. Bugün küp çözeceğim. Yani çözeceğim dediğim küplerimi tanıtacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Öncelikle bir tane Moyu 3x3 küpümüz var. Moyu marka. Böyle gayet hızlı dönüyor. Bu en sevdiğim küplerimden bir tanesi olabilir. İkinci olarak bir tane daha 3x3 Monster Go marka küpümüz var. Bunu biraz daha az seviyorum. Çünkü bu biraz daha yavaş dönüyor ve magnetsiz. Moyu magnetliydi. Onu söylemeyi unuttum. Ondan sonra bir tane Next marka küpümüz var. Bu en sevmediğim olabilir. Çünkü magnet yok. Hızlı dönmüyor bence, ondan dolayı. Bunun dönüşü de böyle. Yani aslında ekranda hızlı dönüyor gözüküyor hepsi ama yani hissiyat açısından o biraz kötü. Şimdi bir tane Pyramix'imiz var. Pyramix. Şöyle dönen. Şöyle gayet de iyi dönen bir tane Pyramix. Ondan sonra bir tane Snake kübümüz var. Böyle açıp şekil yapabiliyoruz. Ben şu anlık sadece bir tane şekil yapacağım. Belki ilerleyen videolarda da şekil yaparım daha fazla. Mesela bir tane yapayım ama. Şunu mesela şöyle yapınca. Ben bu Snake kübü de çok seviyorum. Yani çünkü ben eğleniyorum küp çözerken. Bir dakika. Şu mesela böyle tık.
Orada bir karışıklık oldu. Şimdi onu düzelteceğim. Burada bence bu küplerin hepsi çok iyi. Yani mesela şöyle oluyor şu anda. Mesela çözüldü. Şöyle. Yani çözme yok bunda. Sadece şekil yapıyoruz. Evet. Video bitti. Evet arkadaşlar. Video bittiğine göre böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.